Ama şimdi duello zamanı. Bunun için iki yarışmacımızı sahneye alıyoruz. Büyük alkışlarınızla karşınızda Ragini Gadodia ve Swara Bose.
Nerede bu? Bengalli'nin torunu korkup kaçmış.
Benim torunum rakiplerinden asla korkmaz. Çünkü o çok yetenekli. <laughs> Anladın mı?
Al işte. Kötüyü andığın zaman sopayı hazırlamalısın. Organizatörler senin için çok uygun bir yer ayırmışlar. Benim arkam. Yerin orası. Her zaman arkamda olacaksın. Sen ve torunun.
Arkanda değilim. Üstündeyim. Tıpkı torunumun senin o beceriksiz torunundan üstün olması gibi hem de. Sen onun babaannesisin, ben de Swara'mın anneannesi. Anladın mı?
Bayan Swara Bose, bu size son çağrımız. Lütfen sahneye gelin.
Duydun mu? Şimdi istediğin kadar konuş. Bugün senin için üzülmüyorum. Senin torunun benim torunumu gururlandırdı. Git bak. Korkudan bir yerlere saklanmıştır zavallı.
Kızım!
Ragini Gadodia, başlayabilirsiniz. Ragini için büyük bir alkış.
Oturun, oturun. Yarışmanın sonucu ortada. Burada kazanan yarışmacımız ve Sur Sangam Sangit Samiti Müzik Akademisi'ni temsil edecek olan kişi işte Swara Bose.
Ne oldu canım, ne oldu? <laughs> Ses tellerin kızının sitar teli gibi koptu mu? Neden susuyorsun? Konuşsana. <laughs> Yüce Tanrım. <laughs>
Babaanne beni affet. Bunu bilerek yapmadım ben. Sitarımın telinin kopacağını bilemezdim. Babaanne beni dinle bu...
Hey gardiyan! Kazanamayan torununun yüzüne bakmıyor musun?
O benim torunum. İster yüzüne bakarım, ister yüzünü çizerim. Sen karışamazsın.
Ben torunumu özgür bırakıyorum. Senin gibi hapishane hayatı yaşatmıyorum ona. Şunu unutma gardiyan. Biz Bengalliler müzikte hiç kaybetmeyiz. Kazanmak için doğmuşuz. Dinle, bugün evinin kapılarıyla pencerelerini kapalı tut. Ha? Çünkü Swara'ma güzel yemekler yapacağım. Güzel yemeklerimin kokusunun size gelmesini hiç istemiyorum.
Bana bak kafasız kadın. Yemeklerine güzel değil. Leş denir, leş. Bir de 16 yaşındaymışsın gibi kırmızı ruj sürmüşsün dudağına. Şuna bak. Ben senin karakterini çok iyi anladım. Sen, kızın ve torunun hepinizden kurtulacağım. Seni çatlak kadın.
Bana bak gardiyan.
Bana ne söyleyeceksen söyle. Ama torunumu buna karıştırma. Yoksa seni öldürürüm.
Hey! Alın size cellat. Sen önce git de kızının ulu orta neler yaptığına bak, tamam mı? Hem kızın hem torunun. İkisi de utanmazın teki. Anladın mı?
Hey gardiyan!
Kızın kocasını terk etti, şimdi evinde oturuyor. Torunun da şımarık kızlar gibi erkeklerle dolaşıp duruyor. Kimlerle ne yaptığı belli değil. Erkeksiz bir evde her zaman böyle gürültü olur, tamam mı? Üstüne her gün et ve balık yiyorsunuz. Burnum yandı resmen.
Sen teröristsin, terörist! Sadece ben değil, tüm mahalle biliyor bunu. Kes sesini!
Sanki sen çeneni kapatıyormuşsun gibi. 16 yaşında gibi davranıyorsun.
Kes sesini!
Kes sesini.
Yeter! Durun, durun, ne yapıyorsunuz?
Aa, sus! Asıl sen!
Yeter artık. Senin neyin var? Bunun ne yeri ne de zamanı. Kedi köpek gibi kavga ediyorsunuz. Kavganızı evde edin, sokakta değil. Sizin derdiniz nedir? Neden kavga ediyorsunuz? Biri söyleyebilir mi? Neden kavga ettiğinizi söyleyin. Ragini neresi acıyor bir bakayım. Ver.
Bırak.
Ah!
Kes şu numarayı. Onun yarasına merhem sürmene gerek yok. Eğer bir daha ailemden birine dokunursan senin elini kırarım. Sinsi. Dokunduğu her şeyi kirletiyor. Gidip ganj suyunda yıkanmamız gerekecek.
Ganjda değil, asitle yıkan sen. İçindeki pislik anca öyle temizlenir.
Bana bak Bengalle.
Yapma babaanne.
Asıl sen bana bak. Kes
Senin ağzını
Yapma
sesini.
yırtarım.
lütfen.
Git buradan hadi.
Yapma.
Defol git.
Lütfen.
Terbiyesiz.
Dedim.
Lütfen eve gidelim babaanne.
Sen sus. Eğer bugün kazansaydın bu Bengalli'ye gününü göstermiş olacaktım. Bunların hepsi senin yüzünden oldu.
Hey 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 hey, dur dur dur.
Ah. Anneanne!
Çabuk çabuk çabuk. Hadi Çabuk. Gel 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 gelsene. Bir dakika, bir dakika. Hadi hadi geç. Geç geç geç. Hey, dinleyin dinleyin. Bugün çok mutlu bir gün. Torunum bugün müzik yarışmasını kazandı. Ağızlarınız tatlansın. Alın bakalım.
Anneanne ne yapıyorsun?
Aman, Parvati'nin torununun yenilmesini kutluyorum. Yani senin galibiyetini kutluyorum. Hadi hadi hadi. Tatlı tatlı alın. Tatlı alın hadi. Al al.
Anneanne.
<laughs> O para benim utancımın karşılığıydı. Ragini'nin yenilgisi için tatlı mı dağıtıyormuşum? O Bengalli benimle dalga geçti. Şimdi benimle eğlenmek neymiş görsün bakalım.
Efendim, işte mücevheriniz.
Çayını iç Suresh.
Ben almayayım. Acelem var. Başka zaman.
Al. Şunu dolaba koy. Ne oldu? Yılan mı soktu yoksa? Bir şey mi istedin?
Babaanne ben... Bu yaptığın doğru değildi.
Öyle mi? Bana bak, bugün senin dilin çok uzadı. Bana neyin doğru, neyin yanlış olduğunu söyleyip duruyorsun, farkında mısın? Hatanı unuttun mu yoksa? Bunların hepsi senin yüzünden oldu.
Ama eğer sen üzerine düşeni yapsaydın...
Ne olacaktı? Ne demeye çalışıyorsun? Bengali ile kavgayı ben mi başlattım?
Hayır, ben sadece...
Bu saatte, seni bu saatte kim arıyor?
Müzik akademisinden arıyorlar babaanne.
Ben de dinleyeceğim. Hoparlöre ver.
Telefona cevap ver.
Alo, Ragini Gadodia.
Evet efendim, benim.
Jüriyle birlikte akademiyi senin temsil etmene karar verdik. Çünkü senin müziğin daha iyiydi. Yarın gelip formu doldur. Hoşça kal.
Ama yarışmayı Swara kazanmıştı. Ben nasıl...
Neden suratını asıyorsun? Akademidekiler hatalarını fark etmişler işte. Merak etme. Sen şimdi güzelce hazırlan bakalım. He?
Tebrik ederim teyze.
Sen burada ne yapıyorsun? Git. Evime sakın ayak basma. Evimi kirleteceksin. Sakın evime adım atma.
Eve ben değil, bu elimde gördüğünüz balıklar adımlarını atacak.
Ne yapıyorsun sen? Sen beni günaha sokacaksın. Git. Hadi git buradan.
Teyze, anneannemle düşmanlığınızın sebebi nedir? Hiç bilmiyorum. Ama sizin yüzünüzden bugün anneciğimin ağladığını biliyorum. Ben annemin gözyaşlarına asla dayanamam. Benim annem sorumlu ve dürüst bir insandır. Ama sizin yüzünüzden benim annem dolandırıcılıkla suçlandı. Eğer hemen galeriyi arayıp onun masum olduğuna dair deliliniz olduğunu söylemezseniz, evinize o kadar çok, o kadar çok balık atarım ki Ganj'ın sularıyla bile kokusu çıkmaz.
Aa, dur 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 dur. Dur dur. Neden heykel gibi duruyorsun? Telefon et. Yoksa kokudan öleceğim burada. Hadi telefon et.
Alo? Ben Ragini Gadodia efendim. Evet, bu hatanın sorumlusu biziz. Ben paranızı getireceğim ve Şarmişta Bos'un hiçbir hatası yoktur. Evet.
Babaanne.
Ragini, senden bunu hiç beklemezdim. Bütün olanları sessizce izledin. Ne kadar korkaksın. Babaannene bir şey söyleyemiyor musun? En azından şu korkunu üzerinden atman gerekiyor. Baksana. Sana anlatmamın faydası yok. Çünkü sen sadece babaanneni dinlersin. Sen buna layıksın.
Evimi kirlettim bu. Neden? Neden hala buradasın? Git buradan. Hemen bu kokuyu temizlemem gerek.
Baksana anne. Teyzenin yüzünü görmeliydin. Balıkları görünce hayalet görmüş gibi kaçıp gitti.
Swara, bunu yapmamalıydın kızım. O senin büyüğün.
Eğer benden büyükse neden yaşına uygun davranmıyor? Ben de ona düşmanca davranmak istemiyorum. Ama biri benim annemi ağlatırsa o zaman Swara'yla uğraşmak zorunda kalacaktır.